Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı başlıyor.
Sizler için Türkiye'mize adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya, doğumuzdan batımıza, kuzeyimizden güneyimize anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Ve bu hafta yine efendim Balıkesir'deyiz. Mübarek şehir Balıkesir'de Kurtdereli Er Meydanı'ndayız. Evet, altmış üçüncüsü düzenlenen Kurtdereli yağlı güreşlerindeyiz. Bu güreşlerden neler mi olacak? İzleyin, görün diyoruz.
Ahmet Akın, Er Meydanımıza Belediye Başkanı Sayın Necati Yeni Mahalle adını güreş yapıyor. Milli gururumuz Feyzullah Aktürk, Manisa Akhisar.
Sayın İsmail Kayseri'ye Özgür Gençler adına güreş yapıyor. Balıkesir'de sağlanıyor Otomobil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tekrar Önde de Teslim ve istiyor.
Yine bugün burada tarihi bir burada adını altın harflerle yazan Türkiye Cumhuriyetimizin yaşayan efsane ağası. Ağaların ağası Sayın Seyfettin Selim.
Yine Şenol Sayın Veysel Akyol'a şükranlarımızı sunuyoruz. iki bin on üç iki bin on yedi yılları tarihin baş pehlivanı İsmail Karabaş. Antalya, Emre Aslan.
Evet değerli güreş severler, Meydanın giriş kapısına geliniz. Evet. Bilet kısmına bakıyor, malzemelerin malik olduğu yerden ayrılması gerekiyor. on ve elli dokuz sıfır dört P K araç sahibi acil bir durum söz konusudur. Çok acele aracınızı çekiniz. on E O D sıfır yetmiş yedi plakalı araç sahibi.
altmış dördüncü Kurtdereli güreşi yine muhteşem bir şekilde devam ediyor. Ve tabii ki Balıkesir on numaralı şehrin on numaralı başkanı <laughs> Ahmet Akın'la birlikteyiz. Ee, öncelikle başkanım, e, yürekten kutluyorum. Hemen gelir gelmez bu geleneğimizi, bu e, güzel başlayan atasporumuzu bırakmadınız ve sonuna kadar arkasındasınız.
Bırakmaktan ziyade aksine büyütmek için mücadelemiz var. Bu bizim atasporumuz. Türk milletinin birliğini, beraberliğini, kudretini, gücünü sergileyen bize en büyük miras. Bu mirası çok daha yukarıya çıkarmak boynumun borcudur. Ve göreceksiniz önümüzdeki süreçten itibaren altyapısıyla, tüm, tüm güreş yapan bölgeler altyapısıyla, eğitimleriyle çok daha ayrı bir noktaya taşıyacağız. Bununla ilgili de Güreş Yapan Kentler Birliği'nin de başkanı olarak tüm Türkiye'de tüm belediye başkanlarımızı atasporuna sahip çıkmaya, güreşçilerimize, yiğitlerimize sahip çıkmaya, onların bu sporu ve evlatlarımızın, gençlerimizin bunu artarak sahiplenmesine destek vermelerini istiyoruz, bekliyoruz ve destekliyoruz.
Tabii çiçeği burnunda bir başkan olarak gelir gelmez gerçekten sosyal etkinlikler anlamında, kültürel etkinliklerde ciddi derece sahip çıkıyorsunuz ve çok güzel başlangıç yaptınız ki geçen yıl kıyasladığım zaman ben sekiz yıldır geliyorum, e, biliyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir kalabalık var ve e, sabahın yani öğlen saatleri daha erken yani finale daha çok var ama buna rağmen her yer tıklım tıklım.
Evet. Öyle iki gündür böyle, inanır mısınız? İki gündür her gün dolu. Bu bizim Balıkesir Pehlivanlar şehridir.
Balıkesir bir cihan şampiyonu, cihan baş pehlivanı yetiştirmiş Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın memleketidir. Biz de o emanete sahip çıkmak için mücadele ediyoruz. Emaneti aldık, emaneti yükseltmek için de çalışacağız. Bu konuyla ilgili federasyonumuzla da işbirliği içindeyiz. Beraber bu güreşlerin, yağlı güreşlerin çok daha yukarıya çıkması için elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Tabii siz aynı zamanda ki biliyorsunuz Köy T V sormadan edemeyeceğiz. Tarım ve hayvancılık da çok ciddi e, projeleriniz var.
Öyle. Öyle.
Sulama alan e, anlamında e, ki Balıkesir'in en büyük sıkıntılarından bir tanesiydi. Ciddi projeler var. Biraz bunlardan bahsedelim başkanım.
Şöyle bir kere üretmeyen toplumlar kaybetmeye mahkum. Üreteceğiz ki kazanacağız. Köylü milletin efendisidir sözünün özü şu: üreteceğiz ki memleket kalkınsın. O yüzden biz bu dönem bir kere çiftçilerimize e, belli bir dönüme, yirmi dönüme kadar ücretsiz tarımsal sulama veriyoruz. Su almıyor.
yirmi dönüme kadar ücretsiz sulama.
Siz yirmi ile kırk dönüm arasını yarı yüzde elli indirim yapıyoruz. kırk dönüm üzerinde fiyatlandırıyoruz. Zaten bizim Balıkesir'imiz çok büyük bir coğrafyaya sahip.
Şimdi fiyat da uygun, onu da belirtelim değil mi?
Evet, işte onu söyleyeceğim. Tabii çok aşağılardayız fiyat olarak. Ee, Türkiye'nin en büyük al- alanına sahip illerinden bir tanesiyiz, büyük şehirlerinde. Şimdi amacımız çiftçimizin ekmeğinin bereketini arttırmak. Çiftçimizin ürünü tarlada kalsın istemiyoruz. Bu yüzden önümüzdeki seneden itibaren Balıkesir Planlama ve Kalkınma Ajansı ile birlikte yaptığımız çalışmayla belli ürünleri planlayarak bunlara satın alma garantisi veriyoruz. Bunu evet seçimde de ben bunları aynen seçim e, aynen öyle olduğu gibi bunu seçim sürecinde de söylemiştim.
Satın alma garantisi. Milli ekonomi modelinde olduğu
Bunu planlıyoruz. Önümüzdeki süreçte de inşallah başlıyoruz.
ki en büyük sıkıntı hep konuşuyoruz. Üretici dertli, tüketici dertli.
Öyle.
Üretici örnek veriyorum karpuzu beş liraya satamazken biz markette neden yirmi lira otuz liraya yiyoruz?
Aynen, aynen.
Aracıyı arada kaydırmak gerekiyor.
Evet, şöyle. Şimdi bir kere çiftçi ürettiği ürünü eğer satamazsa çiftçi toprağa küser. Küstüğü zaman bu iş çiftçi toprağı terk eder. Terk ettiği zaman gıdasız kalırız. Bu kadar basit. Onun için bizlerin, iktidarın, yönetimdekilerin, herkesin çiftçiye her türlü desteği vermek zorunluluğu var. Bu verilen destekler inanın bizim vatandaşımıza da imkan olarak geri döner, milletimizin de bereketi artar.
Ki en çok bakanlığı değişen bakanlıktan maalesef geçtiğimiz günler iki tane eski Tarım Bakanı'yla birlikteydim.
Maalesef. Maalesef.
En çok bakanlık Tarım Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve bununla ilgili maalesef bir doğru politika yapılmıyor.
Tarım politikaları milli politikalardır. Tarım politikaları özellikle çiftçiye, köylüyü, bakın bir memlekette eğer köylü toprağını terk ediyorsa, köyler boşalıyorsa bir sorun var demektir. İşte bu sorunu çözmek için yola çıktım. İnanın bunun için mücadele ediyorum. Önemli olan kendi bölgemde bunun olması için de çabalıyorum. Bu dönem şimdi Bamya'ya mesela e, önümüzdeki hafta itibariyle satın alma garantisi veriyoruz. Yani başlıyoruz bunu. Planladığımız her şeyin satın almasını organize etmemiz lazım. Çiftçinin toprakta ürünü kalması demek, milletin zarar etmesi demektir. Onun için bir tek o da değil. Bunun bir döngüsü var. Milletvekilliği yaptığım süreçte de hep söylemiştim. Ürünü üretiyorsunuz. Ürün tarlada üç lira, efendim markette otuz üç lira. Böyle bir şey olmaz.
Süt beş lira elli lira.
Bunun da aynen bunun da bir düzeni olması lazım.
Evet.
Bu düzeni biz Balıkesir olarak bir şekilde bir nebze rahatlatmak için çalışıyoruz. İnşallah başarılı da olacağımıza inanıyorum.
Tabii sizi bulmuşken efendim meclisteki e, kanlı savaşa ne diyorsunuz?
<laughs>
Yani bir eski milletvekili olarak, bir genel başkan yardımcısı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Nasıl yorumluyorsunuz?
ben üç dönem milletvekilliği yaptım.
Evet.
Genel başkan yardımcılığı yaptım. Bunların içinde hep oldum. Ben bir kere her zaman şunu söylüyorum. Şiddete tamamen karşıyız. Hele mecliste yani baktığınız zaman <laughs> tabii yani buradaki şeyin önemi çok önemli.
Örnek olması gereken.
Yani meclis hakikaten Türkiye'nin bütün milletinin sembolü. Ben de yaptığım için rahatlıkla söylüyorum. Milletin vekilleriyiz. Onu yaptık yıllarca. E oradaki olan olaylar, hareketler bütün herkesi ya rahatsız ediyor ya da çok mutlu ediyor.
Evet. Ee, başkanım, favori kim bugün?
Ben bakıyorum şöyle, favori bütün aslanlarım.
Diyorsunuz ama biz sekiz yıldır sizinle güreşelim diyoruz, bu sefer güreşelim.
Bütün aslanlarım.
<laughs> Bu sefer güreşelim başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Tabii Anadolu Gezginleri ara ara röportajlarla Balıkesir'de Er Meydanı'nda devam ediyor.
Kalçasını bağladığı için sarı kart ile cezalandırılmıştır. Arz olsun.
Değerli konuklar, küçük orta, küçük wagon güreşlerinde
Aktürk'ün müsabakasında Kule Hak Milletimiz baş istemede defalarca güreş olup baş pehlivan Enes Doğan'ı galip ilan etmişti. Bu bağlamda baş pehlivanlık güreşlerinde Enes Doğan galip.
Gülümseyin, Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Bursa Tarım A Ş Genel Müdürümüz Sayın Sedat Akar adına güreş yapıyor. Bülent Kahraman, Bursa.
Tabii altmış dördüncü Kurtdereli güreşleri devam ediyor ve efsane başkanlarımızdan Dursun Başkanım, Bandırma Belediye Başkanımız, öncelikle geçen yıl hatırlıyor musunuz? Tekrar aday mısınız diye bir muhabbet etmiştik ve demiştiniz ki aday değil başkanım ve onu da başardınız.
Evet. Evet.
Öncelikle kutluyorum. Ee, nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
Teşekkür ederim. Sana da ben e, çok teşekkür ederim. Geldin Bandırma'da röportajlar yaptın. Na, na, nav, nabzı ölçtün ve e, bu iş tamam dedin.
Ki yapacağız da inşallah daha. Tespiti <laughs> aynen öyle.
E, dolayısıyla gerçekleştirdik. Şimdi tabii bugün e, Kurtdereli'deyiz. altmış dördüncüsü gerçekleşiyor. Çok güzel çekişmeli güreşler gidiyor. E, biz de biliyorsunuz atasporu güreşi seviyoruz. Bandırma'da da aynı zamanda bu güreşleri tabii on yedi Eylül'de tamam, <laughs>
Yapılacak. O zaman geliyoruz. Bu sefer <laughs> on yedi Eylül'de geliyoruz.
on yedi Eylül'de Bandırma'dayız güreşlerde. E, burada da çok güzel bir güreş camiası var. Başta Büyükşehir Başkanımız Ahmet Akın, Karesi Belediye Başkanımız Mesut Albayrak bu işin hakkını vererek yapıyorlar. Ben e, Güreşlerin e, güzel geçmesini, çekişmeli geçmesini, centilmence geçmesini temenni ediyorum. Bütün sporculara başarılar diliyorum.
Tabii böyle e, başkanım çok teşekkür ediyoruz. Başkanımla biz yıllar önce güreşle tanışmıştık.
Evet.
İnşallah Eylül'de orada olacağız. Yine başkanım neler yaptı, neler yapacak Bandırma'da göreceğiz diyoruz.
Göreceğiz.
Organizasyon çok güzel diyorsunuz. Tüm heyecanıyla devam ediyor.
on yedi Eylül'de bütün güreş severleri Bandırma'ya bekliyoruz.
O zaman hemen güreşiyoruz. Anadolu Gezginleri devam ediyor.
Yiğit koptu geldi, esti geçti tüm meydanlardan bir yürek bir de kısmet. Yüreği geliyor. Koca Yusuf geldi ağlar, selam durdu bütün meydanlar, yenilmez bir yiğitti. Pes etti savaşanlar, burası meydanı, burada korku.
Tabii karası yağlı güreşleri devam ediyor ve ağamız da aramızda. İşte ağaların ağası. Gerçekten ağamız. Ağaların ağası. Öncelikle başkanım hayırlı olsun. Çiçeğiburnu'nda bir başkansınız ama örfümüze, adetimize, geleneklerimize sahip çıkmaya devam ediyorsunuz.
Ben bu köylüyüm, Kurtdereliyim. Annem babam Kurtdereli. Güreşçiler bilir, burada tel boyunda da görev yaptım. Şu tribünlerde su da sattım. Biz davul zurna sesini duyduğumuzda, yağ kokusunu hissettiğimizde bizim için bambaşka hisler başlar. Kültürümüze sahip çıkmak boynumuzun borcu. Kültürümüz bizim mirasımız, bizim kimliğimiz, atalarımızdan bize gelen. Biz de bu bizden sonraki nesillere kültürüyle kavuşturmak zorundayız. Bu bizim boynumuzun borcu. Bu birincisi. İkincisi, Seyfettin Selim Ağa'nın bu güreşlere yaptığı katkı inanılmaz boyutta, tarifsiz.
Ağaların ağası.
Bunu benim söylememe de gerek yok. Yıllarca bu yağlı güreşin edeple, ahlakla ayakta kalmasını sağladı. Bunun altını çiziyorum.
Evet.
Ben kendisine teşekkür ediyorum. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın şöyle bir özelliği var. Son olarak onu belirtmek istiyorum. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürüm sözü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm sporculara meslek düsturu olarak ilan edilmiş.
Ben de bunu her yerde söylüyorum. Bir kamu görevlisiyim, belediye başkanıyım. Attığımız her imzada, attığımız her adımda millet şerefini düşünmemiz lazım.
Çok güzel.
Çok net söylüyorum bunu. Buradan öğütler, dersler almamız lazım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah Karasi'de neler oluyor, neler yapıldı, İleriki zamanlarda Köy T V Anadolu Gezginlerinde halkımız görür diyoruz.
İyi yayınlar diliyorum. İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet, ağaların
Buyurun.
Başkanım
ağası.
Ben
Evet.
Ben şimdi ben şimdi
kalmak istiyorum.
Şimdi ağam, öncelikle yürekten kutluyorum.
şöyle söyleyeyim.
Sadece Balıkesir değil, tüm Türkiye'de yağlı pehlivan güreşlerine, sünnet olan sporumuza sahip çıktığınız için.
Eyvallah. Bak şimdi baş pehlivana bir, ara, bir ev aldık. Hasan Hoca'ya da bir ev veriyoruz şimdi. Ev veriyorum. Ben veriyorum evi. Bir ev daire Antalya'da. Şimdi başkanı şöyle söyleyeyim. Karesi eski belediye başkanı, yeni belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı bizim için bir şans. Biri gitti, biri geldi ama en büyük şans demin diyor ki başkan da buralı. Daha önce görüştük. Güreş seviyor. Sevmeyen bir adam olsa ne yapacaktı?
Ya
İyi ki güreş seviyorlar. Karesi'ye yakışan, Kara, Balıkesir'e yakışan, Kurtdere'ye yakışan güreş oluyor burada. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Kıran kırana güreş oluyor. Benim ismim de bu. Pehlivan dediğin adam aslan gibi güreşmeli, delikanlı gibi güreşmeli. Böyle gidip sahada yatmamalı. Halaoğlu, teyzeoğlu güreşleri bitti artık. Kıran kırana güreş oluyor. Emeğe geçen teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
size bir güreştirelim o zaman başkanım.
Eyvallah.
Başkanım Aybastı'da
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
diğer ağalarla güreştirdim.
Eyvallah. Eyvallah.
Başkanım, e, ya, ağam yine yendi.
Eyvallah. Ya başkan yener beni. O güreş bilmiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi. Hadi başkan.
Ağam baş tacı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Saygılar.
Anadolu Gezginleri devam ediyor.
Helal kazancına haramı katma, dostluğu pazarda bir pula satma. Büyük lafını da yabana atma. Ummanlardan derin ol pehlivan. Kul oldu kullara eğilmesen de incitme insanı, incinsen de. Erenler yanında, dost meclisinde, gül yaprağından narin ol pehlivan. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Tabii ki Kurtdereli güreşleri kıran kırana devam ediyor. Ve tabii ki altmış üçüncü Kurtdereli ağamız. Ee, öncelikle ağam nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Bütün misafirlerimiz bize şeref verdiniz.
Estağfurullah. Ee, öncelikle e, bu yılki organizasyonu nasıl buldunuz Sayın Ağam?
Bu bir ekip işi. Hani şıh uçurmaz, mürit uçurur derler ya.
<laughs> Aynen öyle.
Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın. Aynı keza Karesi Belediye Başkanımız Mesut Akbıyık. Bu bir ekip işi. Ben buranın ağasıyım. Bu seneki Allah nasip etti benim ilk ağalım. Ama aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız da Karesi Belediye Başkanımız da ilk belediye başkanlığı.
Evet, ilki.
Biz burada önümüzdeki yıllara daha güzel şeyleri nasıl bırakabiliriz onun için uğraşıyoruz. Buradaki en büyük hedefimiz şu. Ben aslen Trabzonluyum. Ama doğduğun yere değil doyduğun yere hizmet eden kültüre sahibim. Biz burada Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a yakışır, Balıkesir halkının ev sahipliğini gösterir durumda bir e, ev sahipliği yapmanın içerisindeyiz. Rabbim inşallah kaza bela vermeden bu işleri tamamlar. Evet, ağalık bir parayla oluyor. Bir de dersiniz ki buradaki rakamlar az değil ama şu gördüğünüz sahalar, şu gördüğünüz sahalardan alkışlanmak milyonlara değer.
Değil mi?
O yüzden biz bu sene de Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Daha kesinlikle, kesinlikle Allah'ın izniyle
Yani yine adayız diyorsunuz, iddialıyız diyorsunuz. Bu sefer de programımızın ana sponsoru aynı zamanda ağamız <laughs> olacak çünkü başka sponsorumuz yok.
oluruz, oluruz, oluruz İnşallah, İnşallah oluruz.
Ağam, e, o zaman tabii yeni ağaydınız. Güreş tutmadık. Şimdi sizinle bir güreş tutalım mı?
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum ağam.
Sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon ki diyorsunuz ki siyasi parti önemli değil.
Değil, değil.
Biz sünnet olan o atasporumuzu, o kültürümüzü günümüzün gençliğine iletmeye devam edeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada A partisi, B partisi yok. A şehri, B şehri yok. Burada amaç şu yağlı pehlivan güreşlerini çok güzel bir şekilde hizmete sunabilmek.
Diyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bu muhteşem güreşler, evet, kıran kırana güreşler, müthiş heyecan var.
Evet.
Aa, elli bin kişi var herhalde.
Vardır. Düşünün bakın dün akşam bir tane güreşimiz üç saat sürdü. üç saat.
Saat.
Tabii. Ve gece aydınlatmayla burada oldu. Yani eskiden olduğu gibi. Yani peygamber sporu bu. Bunda, bunda kaza bela kesinlikle olmaması temin ediyoruz. Çünkü ağır bir spor. Ağır bir spor. İnşallah kazasız belasız da bu sene atlatacağız. Önümüzdeki sene başkanlarımın projeleriyle birlikte, bize de düşen maddi imkanlarla birlikte burayı daha iyi yapacağız inşallah.
Anadolu Gezginleri devam ediyor Karasi'de.
Sağ olun.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.